Kırmızı mı mavi mi?
Ne kırmızı mı mavi mi?
Bırak numarayı. Matrix değil mi bu?
Ne Matrix'i lan?
Kırmızı mı mavi mi? <laughs>
Abi direkt koşarak gel yoksa yetişemeyeceğim. Mavi gel, mavi gel.
Yok onu demedim.
Hangisine?
Kırmızı mı mavi mi çarp diye sorduydum ama kırmızısını aldık artık. Yapacak bir şey yok. Bir potta eksik aldım. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün ilk 10 dereceli maçlarımızdan ilkini atıyoruz abi. Yanımda da tanıdığım, sevdiğim, yani tanıştığım, sevdiğim Halit kardeşim var. Onun da kendisinin YouTube kanalı var. İlk maçlara girdik abi. Şimdi ben sözü ona vereyim. Biraz kendinden bahsetsin, kanalından bahsetsin. Halit'ciğim buyur.
Abi öncelikle teşekkür ederim beni kanalına konuk ettiğin için. Şu an heyecanlıyım senin gibi bir üstadla oynadığım için. <laughs>
Estağfurullah.
Abi ben kendi kanalımda genelde kled videoları çekiyorum. Bu kled videoları şöyle oluyor. Abi çocuk AFK. Bu arada ben affetmem bunu.
AFK mı?
Q'yu
Dur. Ben de nasipleneyim ya.
gel abi bir tane burada. Lan Q'yu kaçırdım. Q at abi. Tamam. Boş ver. Ha. <laughs> O kadar kötü.
Sıçra attı.
Abi hiç şu an benim lane'imden git yoksa şey olur.
Tamam abi. <laughs>
Normalde vurmam da dereceli senin ilk 10 maçın abi. Hiç affetmem yani.
Yok sıkıntı yok ama yani AFK kalıyorlar ya da problem olmuştur bağlantısında.
Hmm.
Neyse senin lafın yarım kaldı abi. Sen
Abi ben genelde kled videoları çekiyorum. Kled OTP'yim diyebilirim. Kled'e karşı çok fazla şampiyonu oynayamıyorlar. Ve bundan dolayı da Kled bayağı kırık bir çar. Hızlıca size yeteneklerinden bahsedeceğim ama ilk önce şu çocuğu kule altında kesmek istiyorum. O yüzden yeteneklerimi bekleteceğim. Hiçbir minyon almasam mı diye düşündüm. Keşke bekleseydim. Bir sürü minyon kaçırdım zaten.
onu halledersin abi. Evet bu arada ben de amumu aldım. Ormanda ilk maçımızda. Ürünleri de hemen şöyle ekranda görebilirsiniz. Siz görürken ben de söyleyeyim dedim. Artık şok girdim.
Abi ben Master'ı da kestim abi bu arada.
Aa, ben şu mide bir oynasam. Bizim çocuğun canı az ama şuradan oynarım ben ona.
Abi müsaitsen yeteneklerden bahsedebilirim.
Bahset abi. Neyse ben buna oynayamadım. Şu yampiri varsa hemen daha yampiri alayım ben hemen şuradan.
Abi Kled'in pasifi iki tane can barı var. Bu iki tane can barından bir tanesi altımızdaki atın canı, diğeri Kled'in canı. Bu atımızdayken Q yeteneğimiz farklı, atımızda değilken Q yeteneğimiz farklı oluyor. Atımızdayken Q yeteneğimiz bir tane olta fırlatıyor. Ve bu rakibi kendimize çekiyor, ağır yere açıyor ve üstüne yavaşlatıyor. Bulunmaz bir nimet, zaten ilk başta Q fulleniyor. W yeteneği, pasifi arkadaşlar anlatayım devamını. Atta değilken bir silah çıkıyor, sıkıyor ve arkaya doğru kendini savuruyor. Ve altınızda cesaret barı var. Atınızda değilken bu cesaret barını dolduruyorsunuz. Ya şampiyona ya da minyona düz vuruş yaparak ya da kuleye vurarak ya da herhangi bir baron ejdere vurarak.
Evet.
Şunu kesmekle meşgulüm abi, bir dakika.
Ha.
Şunu bir daha keseyim ben.
Tamam abi sen onu hallet.
Anlatmaya devam edeceğim.
Hallet abi. Ben de burada kırmızıyı kesiyorum. Oo sen yok ediyorsun yine. Çok iyi abi.
Abi W'sundan bahsedeyim abi hemen hızlıca.
Devam.
W'su 4 tane hızlı bir şekilde saldırı yapıyor. Dördüncü vuruşu yani W bu arada arkadaşlar bir pasif. Siz kendiniz açamıyorsunuz. Geldiği zaman otomatikman herhangi bir şeye vurduğunda kendisi aktifleşiyor. Dördüncü vuruşu azami canı oranla vurduğu için çok güçlü vuruyor dördüncü vuruşu. E yeteneği herhangi bir yere atılıyor. Eğer rakibe değerse bu atılması rakibin içinden bir tur daha geçebiliyorsunuz. Bunun güzel yanı da ince duvarlardan ya bazen kalın duvarlardan da olabiliyor. Onun ayarları var. Zaten videolarımın bazılarında bunu gösteriyorum, kendi videolarımın bazılarında. Duvarlardan geçebiliyorsunuz. İkinci E yeteneğinizle, yani adamın üstüne stack bırakıp ikinciyi kullandığınızda. Ultisi de yaldır yaldır abi koşuyor. Herhangi bir yeri seçiyorsunuz. Yanınızdaki takım arkadaşlarınız hareket hızı alıyor. Engellenemez bir kalkan kazanıyorsunuz. Yani engellenemezden kastım şu oluyor.
Ay be buraya ben çok kötü oynadım ya.
Morgana E'si gibi. Morgana E'si gibi çok güzel bir engellenemez kalkan kazanıyor ve ayrıca güzel de
Abi ben burayı çok kötü oynadım. <laughs> Adamlar küfür edecek bana şimdi. Dur dur.
abi hiç sıkıntı yok abi. Ben o bota da oynayacağım.
Adamlar
Bu arada Kled'le şöyle bir olay da var abi. Botu, midi herhangi bir lane'i öne çok rahat geçirebiliyorsunuz kendi koridorunuzu kazandıktan sonra. Ben mesela şu anda bu ileriye bir tur daha kestikten sonra ya mid'e ya bota gideceğim. Şu an bekliyorum.
botu biraz kötü oynadık. Neyse çözeriz abi. Hallederiz. Şimdi ben Merkür botu aldım. İki tane AP var.
Ah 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 ah, sıçramı kullanmadığım için öldüm. Master geldi. Bu benim hatamdı. Sıçram vardı, ultim vardı. Çocuğu ultimi kullanmadan kesmeye çalıştığım için çok büyük bir hata yaptım.
Bu hatamı telafi etmek için birazdan bota gideceğim. Bota kill çıkarttıracağım. Bu sırada Amumu'ya diyorum ki Amumu kanka sen tapa geç. XP boşa gitmesin, sen al onları. En azından tut. Veya rakip kuleme vurmaya çalışırsa kulemi savun diyeceğim. Abi topa geçer misin benim için o mavini aldıktan sonra?
Tamam, mavi yok abi.
Çünkü ben bota gideceğim.
Şu yan
4 saniye gelecek abi zaten.
<clears throat> şunu alacağım. Ondan sonra maviyi alırım. Sen direkt herhalde oraya ulti attın. Direkt yapıştırdın onu. Süper, mükemmel.
Aynen öyle. İlk de ekimi aldım ben. Şimdi bota soloya doğru çıkacağım.
Ben daha maviyi kesemedim abi. Sen bana soloya çık dedin. <laughs> Sen benden önce çıkacaksın oraya.
Büyük ihtimalle abi. Geçerken de planım mid'e gank atmaktı ama Syandra zaten takip etmiş. Bu arada geldiğimiz zamanlama inanılmaz güzel bir zamanlama. Çünkü Syandra bota geldi aynı zamanda. Şurada pembe totem vardı. Ona kesmeye uğraşmayacağım çünkü kaybederim XP'sini.
Ah, arabayı alamadım lan. Ben burayı senin için iteyim mi? Geliyor musun? Sen geliyorsun. Neyse, itmiyorum.
Ben geliyorum abi. Sen kendin hiç yorma, ben oraya iterim. Ben senin sıkıntını alırım.
Benim ultim var. Bak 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 bak, tuttum ben bunu, gel.
Geliyorum abi.
Ben ölüyorum galiba.
Aman abi. Ben onu yakalarım.
Ah be. Seni biraz bekleseydim güzel olacaktı ya.
Takaslarda ne kadar canım azalsa da hem bineğim tekrar geleceği için hem de bitkinliğim olduğu için. Bu arada bitkinlik girmemin sebebini de hemen açıklayayım arkadaşlar. Bizim Kled'le pasifimize geri binebilmemiz için toplamda 5 düz vuruş bir tane Q'ya ihtiyacımız oluyor ortalama bir şekilde. Ve bu düz vuruşları yaparken de adamın bizi kesmemesi için, çünkü canımız bayağı az oluyor, bitkinlik alıyorum. Buna bariyer giren de çok var. Yani bayağı güçlü oluyor bariyerde. Bariyer tutuştur giren var. Bazı sapık kletler var. Zaten kled oyuncuların neredeyse hepsi sapık oluyor abi.
<laughs>
Yani inanılmaz bir derecede yani böyle istiyor, bir şeyler istiyor ve kled de öyle oynanması gerektiğini düşünüyorum ben.
Şimdi şunları dönüyorum. Bu arada amumu daha hızlı orman dönüyordu sanki. Bir şey mi olmuş bu Amumu'ya? Yoksa ben mi şu an kötü oynuyorum? Çözemedim. Burada totem var abi. Bunlar ejdere girecekler abi. Ejder gider şu an. Ultimi beklerseniz geleceğim oraya. Ultiyi bekleyin. Ultiyi bekleyin abi. Ama ejder gidiyor. Abi ejder gitti bak. Burada bir beklersem belki ben o ejderi...
Hadi be.
Ah be abi.
Alamadım ki. Ama bizim arkadaşlar burada uyudu. Salmaya çalıştık. Neyse yapacak hiçbir şey yok abi. Yani salsaydım keşke, ne bileyim. Ben almaya çalıştım.
Ben birazcık seriye bağladım abi. Senin ilk 10 maçınmış. Senin hemen ilk 10 maçını aldıralım abi.
Tamamdır. Burayı Swain'i kestik abi. Buna devam ederiz ya. Ay iyi.
Abi Master gördün mü haritada? Ona göre base atıp atmama karar vereceğim.
Hop. Neyse. MF'nin ultisini aldık abi. Allah bu ne ya?
Ama Master oradaymış. Aa bitkinliğim bitti.
Hadi ama hadi be, hadi be Ezreal. Tamam güzel, neyse güzel abi güzel.
Tamam bir alamet girelim. Ben geliyorum. Kestim çocuğu.
Tamam abi şu maviyi alıyorum. Bu amumu daha hızlı orman dönüyordu sanki.
Ben başlıyorum abi.
Ben anlamadım şu an.
Aha bu çocuk burada abi.
Geliyorum, maviyi bıraktım.
Gerek yok abi.
Ulan bir asist alalım bari. Ya da kill alalım.
<laughs> Asist alalım. Güzel. Bedava alamet aldık.
Maviyi alamadım ama neyse alamet alırız.
Abi burada ben alamet tek başıma alabilirim. Sen devam et mavine. Zaten canın az, burada yakalanırsan ölürsün. Sen direkt şeye devam et.
Tamam. Hatta onu sen alırsan daha iyi. Neden? Çünkü alamette şöyle bir şey var zannedersem.
Bir gözüm bende olsun abi ama şey çünkü bu Sayandıra sıkıntı yaratabilir bana şu an. Tamam.
Alametle alakalı şöyle bir şey var zannedersem. Yanlış bilmiyorsam. Eğer yanlışsa sen beni düzelt. Leveli fazla olan adam o alameti alırsa alamet daha mı çok ya da canı daha mı çok, öyle bir şey oluyordu galiba.
Abi o konu hakkında bir bilgim yok ama öyle diyorsan öyledir muhtemelen.
Öyle olmuş işte, öyle bir şey var yani.
Ben şu an bu alameti buraya kullanmayacağım abi. Base atacağım. Senden soloyu tutmanı rica edeceğim abi.
Tamamdır.
Şuraya gidip hem alameti salacağım oraya hem de üstüne oradan iki tane çok güzel kill çıkartacağım.
Aslında yampiri mampiri aldık. Bu yampiriyi sen mi aldın ya?
Yampiri aldım. Ben aldım abi Yampiri'yi. Sen sadece benim kulemi tut.
Tamam ben kuleyi tutarım.
Gerekirse ultini bile at. Kulemi aldırma abi. Şu an botu görmeye çalışıyorum bir şekilde. Tamam botu gördüm.
Bizim Zed biraz ölmüş 5. 5 kere ölmüş abi. Ben hatta burayı itiyorum ya. Bu yok çünkü. Aa buradaymış. Lan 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 lan.
Ben buna ulti attım ölmemek için <laughs> abi, yoksa ölüyordum vallahi.
Aha şey geldi, şey geldi. Oha kaç kişi geldiler. Bu arada biz şeyi de keseriz ya. Şu çocuğu da keseriz.
Tamam abi, burayı ben tutuyorum ama base atmam gerekecek.
Çok güzel. Olabildiğince bu arada şeye salmaya çalıştım. Abi sen artık bu ejderi alırsın, ben gidiyorum.
Tamam.
Yoksa solo birazcık otoban olacak.
Aynen.
Hızlıca gidiyorum. Zaten karşıdan da solo diff'i gördük. Bu beni çok mutlu eden bir kelime. Genelde de gördüğüm bir kelime.
Aynen abi.
Çünkü sürekli bota oynuyorum. Bot gerçekten tilt oluyor. Ben o bota gitmeseydim mesela şu an botun hali bayağı kötü olacaktı. Hem level'dan geri kalmadım. Hem botumu öne geçirdim. Ya o oyunu kazanmak için tüm hamleleri Kled'de yapabiliyorsunuz. Geri kalmadan rakibi bastıra bastıra ezerek solo diff yazısını alarak kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden bu şampiyonu seviyorum. Benim bir daha ultim var.
Aynen öyle.
Ben buraya ittirip kulemi aldıktan sonra bir daha bota geleceğim. Bir daha keseceğim. İyice oyundan düşürmüş olacağım. Ama o sırada senin yine buraya gelmen lazım. Zaten ejderi aldık.
Tamam abi.
Arkadaşlar bu makro oyunda çok önemlidir bu arada. Bu şeyleri takip edin. Mesela ejder yok. İşte Amumu sen bu şey soloya gel. İşte benim ultim var. Oradan iki kili çıkartırız. Kafasını yapın. Veya işte midde Orianna varsa deyin ki Orianna'ya, Orianna ben birazdan solo şeye bota gideceğim. Beni takiple 4 kişi olalım. O oyunu çıkartalım deyin. Oradan güzelce şeyler çıkartabilirsiniz. Mesela şu an Swain bana geliyor.
Aynen. Sonuçta takım oyunu yani. Bunların yapılması gerekiyor. Ben sana koşuyorum ölmüyorsan. Bana doğru, bana doğru gel abi. Bana doğru, bana doğru. Hayır.
Abi kilimi çaldım. Ben onu kesiyordum zaten. Tamam tamam, çık, çık, çık abi, manan yok.
Olsun, ben sana yetiştim abi. Ölüyordun orada bak.
Abi ben orada ölmüyordum. Hop hop hop. Güzel, ben kaçarım abi. Seni hiç beklemem. Satarım direkt.
Kırmızı buff'ım var. Hayır, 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 hayır. Kaçmam lazım.
Şu an şeyi kendime çektim. Odağı kendime çektim.
Öleceksin ama.
Abi ben ölür müyüm? Ben Kled'im abi.
Güzel, güzel, çok güzel. Burada kaç tane ulti aldık biz ya? Bu ulti attı, bu ulti attı.
Abi
Benim
ya biz Swain ultisi aldık. Ama burayı korumaları lazım bizim takımın.
manam yok ama benim.
Sen abi durma orada. Sen orada durma. Sen orada dur. Sen koruma abi orayı.
Allah!
Ben canımı doldurayım şurada.
Aynen bu. Ama bizim takım gelene kadar yani ben
İrelia bota gitmiş. Karşı takımdan <laughs> şey aldık. Bu arada arkadaşlar bu başıma da çok geliyor. Rakibi ezdiğim için rakibin gerçekten bilerek fitlediğini düşünüyorlar. Sana yardım lazım.
Mastery bende, imdat.
Geldim abi, geldim, geldim, geldim. Hızlıca oradayım, hızlıca oradayım.
Valla ben yani devam.
Arkadaşlar bu arada bu oyunda göstermek istediğim bir combo daha var. Sıçra E Q kombosu. Genelde ADC'lere yapılan bir combo. Oo, yarı canı aldı. Bizim çocuk da vuruyormuş bu arada. Irelia bot da çok güzel. Irelia bot'tayken biz burada savaş yapabiliriz. Ben kule altına girerim. Herhangi birisini de yakalarsam şöyle. Bak sıçrasını aldık. Şu an çok güzel. Ben onları domine ettim.
Tamam, kuleyi de aldık abi.
Burada kule altı yaparız. W'mu bekliyorum. W'm geldiği gibi gireceğim. Tamam. Bunun E'sini de aldık. Şu an beni durdurabilecek hiçbir şey yok.
Tamam, ben öldüm ama gerisi sizde abi. Bu arada buraya kadar izleyip videomdan keyif aldıysanız kanalıma destek olmak için bir beğeni, bir de abone olursanız sevinirim. Ya sana ultim atayım illa. Hadi kes abi.
Abi Ejder var.
Yok.
Ejder'e serisinden gelebilirsin.
Aynen abi, geliyorum.
Bu arada arkadaşlar ben de kendi kanalıma açıklamada yorum olarak veya artık Murat abi nasıl dilerse öyle yapacak. Bana da oradan ulaşabilirsiniz. Bu arada dediğim gibi şuradan yükümüzü doldurabiliyoruz gördüğünüz gibi. En hızlı dolan yük arkadaşlar bu arada şampiyona vurmak. Bunun için detaylı bir video zaten kendi kanalımda var. Ben base atacağım çünkü 3K param oldu.
Sen base at abi. Ben de ne yapayım? Şu onu oynar mıyız? Ama bunları alsan daha iyi değil mi Becet?
Sen abi şu an hiç şey yapma. Kendi ormanına gir. Olabildiğince seviye kasmaya çalış. Zaten bir fark koymuşsun abi. Bir level diff atmışsın.
Bu nasıl yaptıysam onu ben de bilmiyorum.
Çocuk şurada. Abi çocuğu ben çok kestim ondan ya.
<laughs> Aynen. Ben de bu arada Amumu'ya abi gün ateşi kalkanı çıktım.
Çok güzel.
Bir de dikenli yelek aldım. Buradan şeye, neydi lan itemin adı? O, işte neyse o itemi <laughs> kasacağım abi.
Abi yavaştan mid'e gel. Senin yeteneklerine ihtiyacımız var. Benim ultim var. Bu şeyi alırız.
Bir dakika abi.
Bakalım Master ölü zaten. Master ölüyken burayı ben çok güzel alırım.
Şu kurbağayı da bir alayım, geliyorum oraya. Tamam. Ha, İrelia burayı itiyor ama. İrelia beni kovalıyor. Niye kovalıyorsun? Gel abi. Sana ben bir anda dönerim. İrelia'cığım. Aa, kaçtı lan.
Birazcık destan yazdık abi.
Şöyle ustalığımızı da gösterelim de kim olduğumuzu öğrensinler abi.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. İreli'ye gör abi. Bak İreli'nin canı burada az.
Abi bence ileriye kesme. Arkasında kalanlar olsun. Bize onları anlatsın.
Tamam. Base atacağım ben.
Arkada birilerini bırak ki abi namın yürüsün. Ya Yumi nasıl çaldın? Oha, ikisini de çaldı çocuk.
<laughs> Gerek yok.
3'te 3'üm vardı.
Baron alabilir miyiz?
Neyse.
Baron.
Şöyle abi, artık Baron'a yani şu saatten itibaren bizim kile oynamamıza gerek yok. Ben zaten çok öndeyim. Oyunu kazanmak istiyorsak mid'e gitmeyeceğiz. Sebebi de mid'den inhibitör açtık. Ya Baron'u ya botu öne kulelere oynayacağız.
Aynen. Aynen.
Yoksa bu oyunu şu saatten sonra kaybederiz.
Aynen. Burada totem falan da yok.
Şu saatten sonra yaptığımız hamleler önemli.
Başlamıyoruz mu Baron'u?
Abi ben kuleyi alıp hemen geliyorum. Bu kulenin yani çok bile oldu almadığım. Sırf bota öne geçirebildiğim için gelebildim buraya.
Gel abi, ben başladım Baron'a ama ölüyorum galiba.
Abi siz başlayın. Benim ultim var. Ben gelirim. Çok güzel abi.
Tamam.
Şimdi ultim var. Gel abi gel. Hiç bekleme. Bu çocuk ne yapıyor?
Bende de var ulti. Ulti bende de var da. Aa,
Bu arada o çocuk orada trollüyorsa oyun biter yani. Sen abi bota doğru gider misin be?
şöyle ormana doğru gidiyorum.
Bota doğru gitsen.
Ejder de çıkıyor bu arada. Ben burada... Aa, vallahi trollüyor. Ben bu ölmeyecekse gidip keseyim ama ölecek galiba. <laughs> Bu ne yaptı abi, burada bekliyor.
Abi trollüyor şu an. Bayağı tilt oldu. Ben ona çok fazla geldim çünkü. Abi keşke oraya kadar yürümeseydin. Base atsaydın giderdin zaten yanına. Şu an bana dalarlarsa kaybederler ama.
Vallahi ben keserim abi, umurumda olmaz. Oyun. Şimdi buradan da ben hemen cehennem maskesine doğru yol alıyorum abi.
Abi bir şey diyeceğim. MF oraya gelsin, kesme, beklesin orada. Zaten kaybetmek istiyor adam. Adamın KDA'sını bozmayalım. Adam bizim kazanmamıza yardımcı oluyor. Olay zaten adam kesmek değil, oyunu kazanmak. Ya benim için birazcık adam kesmek oluyor ama skorum hayli kabarmış birazcık.
Ben ejdere giriyorum.
Ben de şuradaki kuleyi alıp geliyorum abi. Ama adamları kesmeye gerek yok. Abi sizin hepinizin bota gitmesi lazım o ejderden sonra. Ben burayı zaten domine ediyorum. Oo.
Ay, ultiyi de kaçırdım ben. Arkadaş ben niye böyle kötü oynuyorum ya?
Abi o abi hiç problem değil. Oyunu aldık zaten.
Vallahi ben <laughs> arkadaşlar kusura bakmayın. Aha öldüm. O değil de ben amumuyum.
Alırsın onu. O çok güçsüz abi.
Beni kesemezsin ki sen.
Alırsın onu.
Yani ultim olmasa da ben seni keserim abi.
Helal olsun abi.
Amumuyuz yani, burada çivili zırh kasmışım ben. Sen beni biraz yani kesemezsin abi. Böyle bir dünya yok.
Abi yavaştan şu çocuğa yardıma gitsene. Şu çocuğa bak. Şu çocuğa. At günü abi. Çok güzel be. Şu an oyun biter. Mid'den gidelim. İnhibitörlerini alalım ama sen Ezreal'la birlikte kal abi.
Mavi almam.
Ezreal'la birlikte oradaki kuleyi mavi aldıktan sonra Ezreal'ın yanına git.
Mavi alacağım. Manam yetmiyor. Galiba ürünlerde falan bir yerlerde yanlış bir şeyler girdim ama mana yetmiyor yani.
Abi pratik zeka veya bir şey daha vardı. Onun adını hatırlamıyorum. Onlardan girseydin late game'de şu an hepsi sende olduğu için ben bu inhibitörü rahat rahat alabileceğim.
Tamam biz burayı ultim hazır ama
Abi ulti multi hiç gerek yok. Bana geldiklerinde ben geri çıkacağım. Sana geldiklerinde siz geri çıkacaksınız. Şu an hiç savaşa gerek yok. Eğer çok zorlarlarsa, savaş başlatırlarsa alırız. Başladı sanki bir savaş. Geliyorum oraya abi.
aynen.
Hata yaptılar.
Oynarım ben buraya ya. Vallahi sen oradan 2'de aldın. Ben buradan 2'de bilmem kaç aldım. Hayırdır sen ya? Bizim Zed'imiz var orada. Seni yok eder. Zed'e gerek kalmadı. Zed'imiz var. <laughs>
Abi bu arada Syandra gerçekten güzel oynadı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarında görüşmek üzere. Evet, ilk dereceli serimizin ilk maçını aldık. Biraz kötü oynadım, biraz iyi oynadım. Neyse, Halit kardeşim sağ olsun. <laughs> Kled'le yok etti.
Estağfurullah abi, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Halit son bir şey söyleyecek bir şeylerin varsa.
Kendinize iyi bakın. Abi söyleyecek bir şeyim yok. Kendilerine çok iyi baksınlar. Şu sıralar final haftam olduğu için kendi kanalıma çok yoğunluk gösteremedim. Eğer buradan gelecek olan da varsa haberleri olsun ama tam gaz kendi videolarıma devam edeceğim. Hepsini çok seviyorum abi. Tekrardan kanalıma davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendilerine çok iyi baksınlar.
Aynen ben de öyle. Görüşmek üzere.